Bilgisayarda gösteriyordu sistemden. Görebiliriz.
Aman aman Şule.
Düş düş düş.
Koş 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 koş.
Abi düş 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 düş. Arkasında motor düştü ya. O zaman bir şey olmadı.
Abi ne bu ya böyle?
Abi çekemedi motoru, yavaş gidiyor. Oradaki şeyi almışlar mı ya? Ha?
Almışlar galiba.
Büzü mü almışlar?
Galiba.
Abi niye alıyorlar ya?
İyi, tam üstüne gelmedi ya Allah'tan.
Moral bozmasın.
Şey yok motorun. Abi büzü mü almışlar orada? Ne oluyor? Büz olduğu zaman öyle olmuyordu ya. Eş büzden dolayı atmıyorsun mesela.
Allah sinirlendi. Giriş değişti bak.
Bu yalnız mı kalıyor?
Keyfi ters.
Yoksa?
Abi büzü almışlar da büzü. Bak büzü orada bak bak bak. Büzü gördün mü? Büzü almışlar abi.
Aynen almışlar abi, öyle bir saçmalık yok ya.
Bak şöyle orada kesin büz var diye öyle diyor.
Evet.
Hani garanti olsun diye atlamak istemedi. Büzü almış yani.
Abi niye almışlar ki oradan bizi?
Bayrak atmak için almışlar. Bayrak yamuk durur diye.
Tamam da kardeşim iyiymişim bayrağına ya.
Helal olsun mesela sana.
Patrol tehlikeli abi. Çünkü yolda olmaya. Patrol yolda şit tehlikelidir abi. Patrol daha pistir yani.
Pes etmedi be, pes etmedi be. Ben bile olsam hani
Şeytan durmaz yani.
pes etmedi.